Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımda Fethan ve Ege var. Arkadaşlar Fethan'ın mikrofonu Discord'u buklu arkadaşlar.
Merhaba.
Bir düşman kaldı.
O yüzden Fethan çok konuşamayacak. Arkadaşlar bu arada videoya ikinci başlayışım. Gördüğünüz gibi 1-1 skor. Videoyu yanlışlıkla durdurmuşum. Nasıl durdurduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Ve Spike'ı kuralım. Çok güzel bir yere ışınlanmam lazım. O da buraya. Ve kendime...
Kanka bir adamı öldürmek için 42 mermi sıktım.
Ciddi misin ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Teknik bir sıkıntı yüzünden videoyu durdurmuştum. Videoda
O nasıl bir sıkıntı acaba? Biz biliyoruz.
Kanka bir dakika olmuş daha video.
O nasıl ne sıkıntısı olduğunu biz biliyoruz.
Tabii.
Tabii siz bitmeyeceğiniz ama onun.
Kanka bu derecesizden sonra ben bir tane daha şey çekebilirim.
Kanka bir iki elle spike hücum atarız bence olur.
Aynen kanka, onu diyeceğim ben de zaten.
Seni nasıl kör edebilirim lan? Yok. Oğlum öyle bir yere şey attım ki görmen lazım. Yok.
Kanka senin hayatını kurtardım. Kanka. Oo.
Kanka ama insan bir bakar lan.
Bir düşman.
Kanka canım yok kanka.
Oy! 3 kişi öldürdüm. Üçü de headshot. Bunun arkadaşlar, bunun şerefine bir like alırız be.
Onlar birer
Oğlum like almak için ne yapıyorsun ya? Ama bu arada helal olsun, güzeldi.
Kanka 3 Kanka iki kez kurtardım.
Bir kez hayatımı kurtardı.
Orada Jet'i de öldürdüm.
Lan git oğlum, ben özeti alırdım. Canım vardı benim.
Ama orayı ne yalamazdım. Arkadaşlar 3 kill aldım. 3'ü de headshot.
Reyne'yi hocam.
Bunun şerefine bir like alabilir miyim ya? 10 10 10 abarttım. Çok abarttım. 8 like gelirse bir sonraki video, yani biz hemen yani hemen çekmeye çalışacağım arkadaşlar.
Çok. Kanka geber. Kanka bu sefer de ben hayatımı kurtardım.
Evet kanka, ışınlanma süren bir saat olduğu için ben onu yapana kadar 1 milyon yıl geçiyor. Ve 1 milyon yıl geçince de 1 milyon yıl geçmiş oluyor.
Bir düşman kaldı.
Abi o bir kişi nerede? Ha.
Helal. Bu arada ben 2 kill aldım, ikisi de headshot.
Arkadaşlar çok güzel görünmüyor mu ya?
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Lan Ares'im gitti.
Zeyn
Lan Ares'imi birisine attım.
Reis Reis. Spike on at Reis. Spike on at.
Ya.
Kanka ben B'ye gidiyorum.
Tamam kanka ben de geliyorum. Feto kanka sesin geliyor hiç yazmaz. Tuş seslerini duyuluyor.
Aynen. Fethi bir ses ver. Şu an gelmiyor.
Evet.
Ya kendimi nasıl
Oğlum bak bu beni ikinci kör edişin.
<laughs> fark ettim. Fark ettim kanka.
Ay, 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 ay. Aga be. Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Oy.
Aga be.
Ama kanka nerede olduğunu öğrenmesi güzel ama.
Ya abi.
Bir düşman kaldı.
Aa, arkadaşlar burada 9-1 yeniyoruz ve videomuz 4 dakika olmuş.
Çok güzel değil mi?
Aşırı.
Oy.
Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz son tur. Ben hemen şuradan ben neredeyim lan? Ha buradayım. Adamların base'i şurası bir yer.
Son tur son.
Abi bak şimdi Spike bende olsaydı adamlar GG'ydi.
Ama senin atacağın paranoyana.
Kanka bilerek attım.
Niye?
Canım istedi.
Ben de o zaman seni kör edeceğim.
Kanka o benim paranoyası çok havalı. Allah! Orada bir.
Oğlum ne yapıyoruz lan biz burada?
Av başladı.
Yeter lan. Aa başladıysa başladı.
Bir düşman kaldı.
Oha kanka çok pis geçiyor.
Hadi bakayım.
Helal. Oğlum 50 mermi harcadı.
Taraf değiştiriliyor.
Güzel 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 güzel.
Ahmet kanka o kadar kişi öldürdün. Sen nasıl takım sonuncususun lan? Ana!
Adamlar adamlara şey verdi arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Teslim ol verdiler.
Korktular kanka.
Çok pis.
Kanka çünkü 11'e 1 yeniyoruz oğlum adamları.
Aynen. Arkadaşlar Spike
Keşke rekabet bilseydik.
Abi benim MVP'yim lan. Kanka oyun birincisi.
15.000 XP geldi. Reis kontratında şeyini aldım kanka. Son 3 kontrat.
Oo kanka daha var. Kanka video kaç dakika olmuş?
Kanka daha bakalım 6 dakika kanka daha spike hücumumuz var arkadaşlar. Evet durduruyorum. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Çete bak.
Çedava artı kaç milyon lan o? Kaç milyar milyar. Oha.
Oğlum ne milyarı kattır.
Arkadaşlar eğer videoyu bu kadar like Arkadaşlar eğer videoyu bu kadar like gelirse çıplak bir şekilde facecam'li bir
Kattırılıyor mu ne işte?
Bizim supportumuz
şekilde video çekeceğim. Tabii gel.
Kanka
nerede?
<laughs> Heh.
Ahmet.
Okey. De
Dünyada bu kadar insan yoktur.
bizim Sage yok.
Doğru kanka.
<laughs> 10 milyardan fazla yazdı kesin.
Gelmiyor aslında, bir şey olmaz ya.
Ne oğlum 10 milyar ne lan? 100 milyardan fazla yazdı. Lan bizim gruptakiler konuşuyor lan.
Umarım
Ben şunların bir sesini kapatayım.
Kanka ya ben de kapatayım, benden de gelmez.
Tamam yazılı sohbette falan hepinizinki kapalı kanka.
Kanka senin de kapatayım mı?
Kapat kanka, konuşmayacağız ki. Arkadaşlar burası ormanına gelebileceğiniz iyi bir taktik ya da burada parkur yaparak ya da burada yaparak yapabilirsiniz.
Fıçık pua, fıçık pua. O ne kanka, fıçık pua ne lan?
Anlatabiliyor muyum?
Kanka adamın ismine bakar mısın? Çilekli kek.
Aynen.
Spike yerleştirildi.
Hadi.
Aga be alıyordum ya.
Çocuğum. C'deler mi?
Aklımdan geçen tabii ki de neredeler? Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben.
Bir düşman kaldı.
Adam sağda sağda.
Ya gördüm kanka, son anda kafayı çevirdim gördüm.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bu sefer
Kanka keşke önce haber verseydin keşke. Videoya girmeden.
beyler ben bir şuradan gizli mermiler alıyorum.
Kanka ben gardiyan aldım.
Ya Pompik varken gardiyan yani uzakta tercih ederim.
Ama uzaktan. Ah.
Adam ölmüyor lo.
Abi.
Adam ölmüyor. Ölmüyor. 102 mi? Adam çok ballı. Adam harbi çok mallı. 102 vurmuşum. Bal ya. Adam bal akıyor kanka.
Kanka sana.
Adamın ağzından bal damlıyor kanka.
Diğerleri al.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Ahmet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Biliyorsun benim babam geç geliyor kanka.
Warframe'de 4
Ne? Kanka sesin gitti.
Kanka ben GG. Ve bizim
Ya abi yok böyle bir bal ya. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Vallahi güzel oldu video arkadaşlar. Adamları ezdik.
ha adamlar bizi ezdi. Bak skora.
Hayır kanka, öyle değil lan.
Ama derecesi de çok pis ezdik o var.
Oğlum önemli olan derecesiz lan. Derecesiz değilsek bunda niye?
Derecesi de bayağı pis ezdik. 11'e 1 de en son. Hani 12'ye 1.
Kanka şu tareti kırdım.
Bir düşman kaldı.
Ya oha.
Bella.
Ama kanka oğlum spekler ama bir zahmet bela ol yani.
Bella geldi lan bizimkiler. <laughs> Yani.
Benim en sevdiğim silah geldi kanka, Bulldog.
Arkadaşlar. He he git.
Ama ben bir yandan da Bulldog'u seviyorum kanka.
Ben sevmiyorum.
Yani mesela 2500 param olsa Guardian yerine Bulldog alırım. Sen direkt eko yaparsın kanka.
Kanka adamlar küfür et. Kanka ben yani 2000 yani 3000 liradan yüksek param olmadıkça eko yapmam kanka.
Kanka.
Pardon ego yaparım. Kim aldı lan o ulti küresini? Abi yok böyle bir şey. Adamlar 15 taraflı saldırıyorlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Fethan teknik bir sıkıntı yaşadı arkadaşlar. Bu arada çok pis kill çaldım.
Kanka arkada, kanka arkada.
Abi paranoyaydım. Hiçbir şey yapamazdım. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açıklamada Fethan'ın, Zeynel'in, Yalçın'ın ve Ege'nin kanalı var. Onlara da gidip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.